Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bir Anadolu hikayesi olan
Baba dizisinin birinci bölümü bizi gerçekten çok etkiledi.
Baba
Dizisinin gelecek bölümünde bizleri neler bekliyor? Analizimize geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Mehmet Ali
Saruhanlı ailesi yaşanan uçak kazasında hepsi vefat etmiştir. Yaşanan bu uçak kazası Emin Saruhanlı ailesinin hayatını tamamen değiştirecektir. Saruhanlı ailesinin zorluklarla dolu yeni hayatı başlarken, Emin ailesini korumak için hayatının en büyük sınavı ile karşı karşıya kalır.
Emin
Saruhanlı yapılan test sonucunda Alzheimer olduğunu öğrenir. Kadir ise cezası biter cezaevinden çıkar, eve gelince kimseyi göremeyince şok olur. İlhan Karaçam ise Saruhanlı ailesinin başına tam bir bela olacaktır. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar, düşüncelerinizi yorumda belirtirseniz sevinirim.